Galata Kulesi. Yazan ve seslendiren Hüma Velidedeoğlu. Dünyanın gözde şehirleri arasında isminden sıkça söz ettiren İstanbul'da, Beyoğlu ilçesinde var olan bu kuleyi tanımayan yoktur. Onu bir de benden dinleyin. Nedir bu kulenin tarihçesi? Bizans İmparatorluğu ile ittifakı olan Cenevizliler, 1267 yılında Galata semtinde Pera isimli bir koloni kurmuştur. Cenevizliler, kendilerinin kontrol altına aldığı bu bölgede kuzeydoğudaki tepeye doğru izinsiz olarak genişletme çalışmaları yaparken 1335-1349 yılları içerisinde pek çok sur ve kuleler inşa ettiler. Tepenin en zirvesine ise bizim Galata Kulesi olarak tanıdığımız bu yapıyı 1348 yılında gözetleme kulesi olması amacıyla inşa etmişlerdir. Günümüzde ise bu kule gayet turistik amaçlarla yaşamına devam eder. Yıllardan beri ilk günkü görkemiyle ayakta kalmayı başarabilmiş olan Galata Kulesi'nin yüksekliği 62.59 metre, iç çapı 8.95 ve dış çapı ise 16.45 metredir. Toplamda 208 metrekarelik alana sahip olan Galata Kulesi tüm endamıyla kendisini gösterir. İçerisinde sergi alanı ve müze bulundurması ile de hem yerlisinin hem turistinin yoğun ilgisini üzerinde toplamaya devam eder. Bilmeyenler için söylemeliyim ki kuleye ulaşabilmeniz oldukça kolaydır. İstanbul'un büyük ve kalabalık oluşu bu anlamda gözünüzü korkutmamalı. Karaköy'e vardığınızda denize nazır duran, tüm misafirperverliğiyle sizi bekleyen kuleyi gördüğünüzde yüzünüzde oluşan tebessümü hissedeceksiniz. Bir an önce kuleye varmak için hızlı hızlı adımlar atacak, sonra da biraz duraklayıp Galata sokaklarının heyecanını, coşkusunu, kendine haslığını daha çok hissedebilmek için adımlarınızı yavaşlatacaksınız. Attığınız her adım sizi Galata'ya yaklaştırırken kaç yüzyıldır ayakta duran bu yapının sizde uyandıracağı güce tanıklık edeceksiniz mutlaka. Adımlarınızın sizi Galata'ya değil de adeta özgürlüğe kavuşturmak için atıldığını fark edeceksiniz. Galata, her ne kadar turistler için ilgi çekici ve son derece çarpıcı olsa bile yerlisi için de durum farklı değildir. İstanbul yerlisinin semti fark etmeksizin arada bir tabiri caizse nefes almak için Galata sokaklarına gelmek istemesi bir rahatlama biçimidir. Ayrıca kulenin etrafında da göreceğiniz üzere pek çok yerleşim yeri halen kullanılmaktadır. Her akşam Galata'ya doğru uzanan yol üzerindeki evinize girip her sabah önce güneşi, sonra Galata'yı selamlamanın getirdiği mutlulukları bir de orada yaşayan insanlara sormak lazım.
Galata Kulesi'ne yolu düşmüş, insanını gözlemlemiş ve manzarasına hayranlık duymuşsanız aklınızı orada bırakarak ayrılacaksınız. Galata Kulesi'nin tepesinden tüm İstanbul'u izlemek, oradaki manzaranın tek bir detayını bile kaçırmamak için gözlerinizi kırpmamaya çalışmak. En sonunda ayaklarınızın altında duran dünyanın en güzel şehrine bir kez daha, bir de orada aşık olmak. Yazımı, şiirlerini çok sevdiğim ve İstanbul şairi olarak anılan Ümit Yaşar Oğuzcan dizeleriyle sonlandırmak isterim. Bir yanda o, bir yanda ben, ortada İstanbul. İnsan bir kere sevmeye görsün. Anladım. Nereye gidersen git, orada İstanbul.